Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi kolay bir örgü modeli anlatacağım. Anlatım yaparken bebek örgü iplikleri ve üç buçuk milim bir tığ kullanıyorum. Şimdi dilerseniz hemen kolay modelimizin anlatımına geçelim. Öncelikle zincir yaparak başlıyoruz. E, modelimizde zincir sayma kuralı yok. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar zincirlerimizi hazırlayalım. Benim için yeterli, küçük bir numune anlatacağım için. Şimdi başlangıçtan itibaren başlıyorum. İkinci zincirimden ve sık iğne yapıyorum. Tüm zincirlerime sık iğne yaparak sona kadar ilerleyeceğim. Sona kadar devam edelim. Evet, sona kadar tamamladım. Sonra desenimizi yapmak için bir zincir yapıyoruz ve çeviriyoruz. Başlangıçtaki ilk boşluktan bir ilmek alıyorum. Ee, ilk boşluğa tığımı batırdım. İpimi geriden alıyorum. Bakın şu şekilde üstten atıp alttan şöyle çekiyorum. Şimdi yanından da aynı şekilde battım. Yine tersten ilmeğimi çıkarttım. Tığımda üç tane ilmeğim varken hepsini tek seferde çıkartıyorum. Şimdi ikinci boşluktan tekrar batıyorum ve yine ters olarak ipimi alıyorum. Yanındakinden battım. Oradan da bir ilmek çıkarttım. üç tane ilmeğimi tek seferde çıkartıyorum. Bu şekilde son battığımız gözden ve bir ilerisinden batarak ilmeklerimizi bu şekilde ters olarak ipimizi alarak çıkartalım. Şimdi sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ettirelim.
Solda da yapalım. Burada bir tane de tek ilmek alalım. Sıramız bitti. Bir üst sıraya çıkarken tekrar bir zincir yaptım, çevirdim. Başlangıçtaki gözden yine ilmeğimi çıkartıyorum. Şimdi yanındakinden tığımda üç tane ilmeğim var. Tek seferde çıkarttım. Yine son gözden batıyorum, ilmek çıkartıyorum ve bir ilerisinden. Bu şekilde yine sona kadar devam ediyoruz. Sonda da tekrar desenimi yapıyorum. Bitirirken bir tane de tek batıyorum ve bitti. Bir zincirle üst sıraya çıktım.
Ve desen artık kendini tekrar etmekte, hiçbir farklılık olmaksızın istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben büyük modeli bir kez daha göstermek istiyorum. Oldukça kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir çalışma oldu. Şöyle bakalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.